Hindistan'ın güneyindeki Kerala eyaletinde etkili olan şiddetli yağışlar sel ve toprak kaymalarını beraberinde getirdi. Wayanad bölgesinde 3 farklı noktada meydana gelen heyelanlarda çok sayıda kişi toprak altında kaldı. Bölge yetkilisi Doktor Mekasri şu ana kadar 54 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Eyalet Sağlık Bakanı Veena George ise 70'ten fazla kişinin yaralandığını belirtti. Bölgedeki bir köprünün çökmesi sonucu kurtarma çalışmalarının aksadığı belirtilirken Hindistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı iki helikopter bölgeye sevk edildi. Hindistan Başbakanı Narendra Modi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Wayanad'ın bazı bölgelerinde heyelanlar yaşanıyor. Dualarım yaralılar ve sevdiklerini kaybedenlerle birlikte. Kurtarma operasyonları devam ediyor ifadelerini kullandı. Modi, Kerala Eyaleti Başbakanı Pinarayi Vijayan'la iletişime geçtiğini, mümkün olan her türlü yardım konusunda eyalete destek vereceklerini belirtti.